Yeni bir tanıtım videosunda yine sizlerin karşısındayım. Herkese merhabalar. Bugün Hisar Mahallesi'nin Mavişehir'e yakın olan kısmındayız. Mavişehir Pazarı'na ve Mavişehir Denizi'ne sadece iki dakikalık bir mesafedeyiz araçla. Aynı zamanda bu villa, arkamda gördüğünüz bu villa ikiz bir villa olup ben size bugün sağ taraftaki bir parçasını anlatacağım. Şunu da eklemek istiyorum. Villamız Didim merkezine beş dakika mesafede araçla, aynı zamanda Altınkum sahiline sekiz dakikalık bir mesafede. Hiç vakit kaybetmeden müstakil girişli villamızı hemen ziyaret edelim. Villamızla ilgili size hemen şu bilgileri vermek istiyorum. İkiz bir villadayız. Toplamda iki yüz kırk metrekare bir alana sahip. Yani villa başına yüz yirmi metrekare bir arsa payımız var. yüz yirmi metrekare arsa payının içerisinde yaklaşık yirmi sekiz metrekare oturum alanına sahip. Toplamda da kırk, kırk sekiz, kırk dokuz metrekare civarında bir oturum alanına sahip bir villamıza bakıyoruz. Villamızın bir ön bahçesi, bir yan bahçesi ve aynı zamanda bir de arka bahçesi var. Bu bahçelerde çok güzel peyzaj alanları oluşturulmuş. Aynı zamanda çok güzel bitkilerle süslenmiş güzel bir bahçemiz var. Bahçeler gayet sade, çok güzel aydınlatmalar kullanılmış bahçelerde. Onun haricinde de mimari olarak o kadar sade, o kadar temiz bir görsel yapılmış ki. Güzel güneş kırıcılar, aynı zamanda binanın dışarısında mineral sıvalar ve çok güzel taş detayları mevcut. Ön tarafta size bunu göstermek istiyorum. Seramikten çok güzel bir taş detayı yapılmış. Ön bahçeye bakan güzel bir sürme kapımız var. Bu kapı direkt salonun içerisine geliyor. Sizi buradan alacağım içeriye. Hadi gelin. Villamızın içerisine geldiğimizde bizi çok güzel bir salonla karşılıyoruz. Bu salon ortalama on iki metrekare civarında. Duvarlar kırık beyaz. Tavanlarda çok güzel iki tane spot hücresi yapılmış. Koyu renge boyanıp çok güzel sabit spotlar kullanılmış. Aynı zamanda çok güzel bir T V ünitesi yapılmış. Yine duvar çıtası kullanılmış. Duvar çıtasının önünde güzel bir mermer desenli M D F lam ve havada askıda duran güzel bir dolap ünitesi yapılmış. Yine bu dolap ünitesinde de bizim kum taşı dediğimiz M D F lam rengi tercih edilmiş. Villamızın giriş kapısının hemen karşısında çok güzel bir merdiven kovası mevcut. Merdiven kovasının hemen altında çok güzel iki buçuk metrekarelik güzel bir misafir tuvaletimiz mevcut. altmışa yüz yirmi seramik tercih edilmiş. Güzel kompakt küçük bir lavabosu ve klozetiyle bizleri karşılamış burada. Hemen buranın önünden geçip merdiven kovasını geçince, yani giriş kapısının sol tarafına gelince bizi yaklaşık on metrekarelik güzel bir mutfak karşılıyor. Bu mutfakta da ortalama dört metre genişliğinde bir tezgahımız mevcut. Çok güzel saklama alanları yapılmış. Yine Kum beji dediğimiz güzel bir kapak rengi tercih edilmiş M D F Lam'dan. Aynı zamanda tüm raylarında hepsi stoplu ray kullanılmış. Yine çok güzel bir tavan detayı mevcut. Bunun haricinde hemen mutfağın yanından dışarıya açılan kapıyla beraber arka bahçeye çıkabiliyoruz. Bu arka bahçeye çok güzel bir masa koyup çok güzel, keyifli bir yemek alanına çevirebilirsiniz. Ya da isterseniz bu bahçe alanını karşıdaki duvara kadar kapatıp üstünü tamamen kapatıp mutfağı da kapatabilirsiniz. Bir kış bahçesine de çevirebilirsiniz. Yani mimari olarak baktığımızda bina birkaç yerinden istediğiniz şekilde büyütülebilir konumda. Bu da ne demek oluyor? Siz istediğiniz metrekareyi büyütebilir ve aynı zamanda daha büyük, daha geniş metrajlarda yaşamınıza devam edebilirsiniz. Merdiven kovasına geldiğimizde merdiven kovamız standart bir metre genişliğinde olan güzel bir kova yapılmış. Merdiven basamaklarında antrasit renginde mermer tercih edilmiş. Rıhtlarda da beyaz mermerle birbirlerinden ayrılmış durumda. Çok güzel mutfağa bakan tarafta güzel bir ahşaptan separatör kullanılmış. Aynı zamanda çok güzel antrasit renginde küpeştelerle bezenmiş. Ve bu tarafta her zaman alışık olduğumuz dikey aydınlatma yapılamamış. Ama bunun tam tersi tarafında karşı tarafta çok güzel bir dikey pencere açılmış. Bu pencerede merdiven kovasında bize aydınlık sağlamış. Size bahsettiğim aydınlık sağlayan merdiven kovasının penceresi. Şimdi üst kata çıktığımızda bizi güzel bir koridor karşılıyor. Hemen sol tarafımızda bir oda, sağ tarafımızda bir oda ve bu odanın hemen önünde de güzel bir ortak banyomuz mevcut. Bu odamıza geldiğimizde evin mimariyle ilgili küçük detay vereceğim. Çok güzel, sade bir mimari yapılmış. Kapılar gri renkte güzel bir lake kullanılmış. Aynı zamanda bütün odalar ve bütün mekanlar kırık beyaz şeklinde boyanmış. Duvarlarda çok güzel bizim wall washer dediğimiz güzel bir aydınlatma sistemi kullanılmış. Kenarlardan spotlarla genel aydınlatma desteklenmiş. Burada çok güzel yine bizim bir sürgü penceremizle beraber güzel bir Fransız balkon karşılıyor. Onun haricinde baktığınızda pervazlarımız da yine mimariyle uygun antrasit renginde. Yerlerde parke uygulaması yapılmış. Bu parke uygulaması kendinden derzli ve gri renge yakın bir parke uygulaması yapılmış. Yani toz vesaireden sizi kurtarabilecek, daha doğrusu kurtarmaktan ziyade tozlansa da göstermeyecek bir parça yapılmış burada. Şimdi diğer odamıza geldiğimizde diğer odamız da yaklaşık sekiz buçuk dokuz metrekare civarlarında. Yine aynı şekilde bütün özellikleri diğer odayla aynı. Yine burada da bir Fransız balkonumuz var. Yine bir sürme kapımız mevcut.
Hemen ana yolu göstermek istediğim için getirdim size bunu. Bakın bu ana yoldan minibüs hatları geçiyor. Yani ana yola çok yakınız. İstediğiniz zaman şehir merkezine ya da Altınkum'a inebilirsiniz. O anlamda lokasyon olarak çok avantajlı bir lokasyondayız burada. Şimdi size son olarak ortak kullandığımız banyoyu göstereceğim. Bu banyo yaklaşık üç üç buçuk metrekare arasında. Çok güzel bir duşakabin sistemi yapılmış. Köşe bir duşakabin sistemimiz var. Bunun haricinde bir gömme rezervuarımız, bir klozetimiz ve aynı zamanda hemen duşakabinin solunda geniş tezgahı olan güzel bir lavabomuz var. Lavabonun altında güzel bir çekmecesi, aynalı bir dolabı ve lavabosuyla beraber buradaki işçilik birinci sınıf. Videomuzun sonuna geldiğimde hemen size fiyat bilgisini paylaşacağım. Burası toplamda yedi buçuk milyon T L. Neden bunu size çok avantajlı bir rakam olarak söylediğimi de söyleyeyim size hemen. Lokasyon olarak çok güzel bir lokasyonda. İki merkezin arasında hem Mavişehir hem de Didim merkezinin tam orta noktasında. Altınkum'a da çok güzel bir mesafede. Ve aynı zamanda <clears throat> bu villa iskandan sonra çok güzel genişleyebilecek bir parçaya çıkmış durumda. Yani siz villanızı şu anda alt oturumunu yirmi sekiz metrekare olarak düşünmeyin. Burayı kırk metrekareye çok rahat tamamlayabilirsiniz. O yüzden sizin için çok iyi bir fırsat burası fiyat performans açısından. Sizden son ricam, lütfen YouTube kanalımızı takip etmeyi, Instagram kanalımızı takip etmeyi ve aynı zamanda aklınıza takılan soruları bize yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.